Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda sizlere 2024 yaşam maliyetlerimizden bahsedeceğiz. Daha önce 2023 için bahsetmiştik.
Aynen.
Şimdi de yeni yıl için.
Evet, tabii biz bu videoyu 2024 yılı için çekiyoruz. 2025 yılında yine değişecek. Bazı şeylere zam gelecek Almanya'da olsak da. Örneğin işte bu kiraya ufak bir zam gelecek. Yan giderler olarak ya da işte yol parasına, benzine biraz zam geliyor vesaire vesaire. Onu daha sonra yine çekeceğiz tabii.
Aynen. Bu şu an sadece 2024'te ödediğimiz masraflar, maliyetler.
Hı hı. Çok büyük bir değişim yok aslında. Şimdi kurtulacağımız faturalar da olacak. Mesela örneğin ilk geldiğimizde 2 yıllık bir telefon taksitine girmiştik. Şimdi onlar değişiyor. Onlar bitti artık. Örneğin oradan sadece 100 euro bir karımız olacak. Ama belli bir kısmı
Ama onun yerine de zam <laughs> gelecek, aslında bir kar da olmuyor.
aynen. Yani yine aşağı yukarı bir eşitleniyor bazı şeyler. Bazı şeyler yine artıyor. İşte ilk geldiğimizde örneğin sürekli eve bir şeyler alıyorduk. Daha ev oturmadığı için. Şu an daha az eksiğimiz var. İşte belki tatil parasına biraz daha fazla harcarız. Gibi gibi.
Şimdi bu aylık giderlerimiz bizim.
Aynen. Yani ne olursa olsun gidecek olan bir şey meblağ.
Sabit, temel ihtiyaçlar.
Aynen. Sen say istiyorsan canım.
Kirayla başlayalım.
Hı hı.
Kiramız hala 900'dü 2024'te.
Hı.
Bunu biz 900 üzerinden hesaplayacağız şimdi bu videoda. Ama mesela bir dahaki yıl 950 oldu kiramız.
Aynen. Onun değişimi de kiraya gelmedi aslında. Yan giderlere geldi. Yine dediğim gibi mesela işte bu savaştan dolayı örneğin doğalgaz fiyatları artıyor. İşte bir bahçe giderleri oluyor, çöp gideri oluyor vesaire vesaire. Bir sürü gider olduğu için bunların total gideri normalde biz 200 euro ödüyorduk.
Evet.
Ama şu an ev sahibimiz hani böyle bir öneride bulundu sadece. Çünkü sadece bir yıllık gider için biz ekstra 450-500 euro civarında bir para ödemiş olduk.
Aynen.
Yani fazladan para çıktı cebimizden ama 50 euro şimdi fazla verip yıl sonunda bir ödeme yapmayacağız. Belki bize ödeme gelecek. Öyle bir öneride bulundu. Bize kabul ettik.
Yani bizim aslında kiramız 700 euro.
Hı hı.
Yan giderlerimiz artı 200, 900. Ama şimdi yan giderler 250 olacak 2025'te. 950 olacak kiramız.
Hı hı.
Ama şimdi 2024 için kira giderimiz 900 euro.
Aynen. Yan giderin içinde de işte onu da hemen kısa söyleyeyim ben. İşte bunda elektrik harici doğalgaz, çöp ücreti var, bahçe temizliği var, apartman temizliği var, doğalgaz, su, su var.
İşte bu kontrole falan geliyorlar. Elektrik, doğalgaz, onlar da içinde.
Aynen onların hepsi içinde. Yani biz sadece bunun dışında elektrik ödemiş oluyoruz. Onu da söyleyeceğiz şimdi zaten birazdan.
Aynen. Market 500.
Niye çok içecektir?
<laughs> Ya çünkü markete çok gidiyor.
<laughs>
Nasıl bu kadar gidiyor anlamıyoruz ama gidiyor. 500 euro market.
Markette de burada şey gibi mesela biz Türkiye'den alışık olduğumuz zam çeşidi yok yani burada ne bileyim Meblağlar çok düşük oluyor. 50 liraya aldığımız şeyi burada mesela 1 euroya alıyoruz. O 1 10 olunca bizi hiç etkilemiyor gibi geliyor bize. Ama aslında orada %10 bir zam yemiş oluyorsun.
Hı.
O da örneğin 400 euroluk ya da 450 euroluk bir market alışverişin bu sefer aylık 500 euroya geliyor, 550 euroya geliyor gibi değişiyor. Mesela bizim ilk geldiğimiz yıl aşağı yukarı yani hiç hesaplamadık tam olarak ama 400 euro civarındaydı. Şu an 500. Hani ekstrem bir şey de yapmıyoruz ama bu civarda bir şey gidiyor.
Ya bir de fazladan da yazmış olduk yani.
Tabii.
Bazen çünkü bazı ay 500 gidiyor, bazı ay 400 gidiyor. Biz direkt 500 olarak yazdık.
Yani aynen ortalama bu gidiyor yani yine.
Aynen. Sigara var. Ona da 100 euro ödüyoruz her ay.
O da yine onu da açıklayalım.
Aynen. Hani bu şeyde paket almıyoruz çünkü.
Yani paket aldık mı burada aşağı yukarı yani kötü sigaralar var. Bazı arkadaşlar kullanıyor. Onları içmeyince normal bir sigara yani mesela bir parlament ya da diğer sigaralar 8 Euro'dan başlıyor. İki kişi içtik mi 16 çarpı 30'dan yani 400 kaç yapıyor?
Bir kira kadar öderiz yani herhalde iki kişi.
480 euro yapıyor. Yani bir Mercedes parası. O ödenmez.
<laughs>
Biz de şimdi Winston'un orijinal tütününü alıyoruz. Oradan şey yapıyoruz. Orijinal tütünü alıp kendimiz sarıyoruz. Yine aynı sigara gibi oluyor. Birazcık ağır oluyor ama iyi.
Aynen.
Yani içiliyor. Gayet keyifli. <laughs> Tabii içmeyelim yani. <laughs> Yani sigara sağlığa zararlı.
<laughs> Aynen.
Buradan küçük minik arkadaşlara selamlar. İçmeyin, içirmeyin.
Benzin var.
Benzine de normalde ben eskiden daha uzun mesafe işlere gidiyordum. Bazen bir saat gidiyordum, bazen yarım saat. E, işte müzik kursunda çalışıyordum. O 70 kilometreydi. O zaman aylık benzin giderim belki 300 euroya yakındı. Şimdi daha çok tren kullanıyorum. O yüzden Hande'yi de daha az alıyorum. Ona scooter aldık falan. Onu işten daha az alıyorum artık. Yine de denk geliyor. Tabii akşam çalıştığında mesela gidip alıyorum ya da bırakıyorum.
Evet.
Öyle olduğu için 100 euro. Bir de benzin fiyatları biraz düştü açıkçası. 1.70'ti geçen yıl. Şimdi 1.55, 1.56, biraz da 1.58'e falan geldi.
O kadar ucuz mu ya benzin?
1.60 diyelim. Yani bir arada bir %10'a yakın bir düşüş yaşandı. O da güzel tabii.
Benzin 100. Elektrik.
Elektrikte 100. Daha önce 70-80 ödedik. Sonra çok büyük borç çıktı. Yine orada da aynı muhabbet. Çok uzatmak istemiyorum ama. Burada da yine belli bir ücret belirliyorsunuz elektrikte. Örneğin 70-70 ödeyeceğim diyorsunuz. Yıl boyunca 70 Euro'dan ödedik. Ne yaptı? 840 Euro. Yıl sonunda şirket diyor ki sen 1000 Euro'luk harcamışsın. Bize 160 Euro geri ver. Fazla ver yani. Fazladan ver. Tek de onu ödüyorsun. Biz de ilk yıl öyle yaptığımız için bilmiyorduk. Yaklaşık yine 300-400 Euro tek seferden bizde istediler. Biz de şimdi 110'la başladık. Sonra 100'e düşürdük. Şimdi 100 yani bizim elektrik giderimiz oldu.
Şu an bize yetiyor ama bu 100.
Bu yetiyor aynen.
Evet, internet var.
İnternette 50.
Sonra biletlerimiz var.
Telefon 150 demiştik.
Aa, evet, telefon.
Onlar daha bitti. Şu an bitti ama.
Bu aynen, bak şimdi bu telefon şu an 2024 için 150 ödüyoruz. İşte bu işi aldığımız telefonların taksiti faturalarda var.
Şu an 30-40 ödeyeceğiz. İki fatura için.
Ama aynen bunların taksiti bittiği için 2025'te bu 30-40 olacak ama şimdi 2024 yine 150 olarak sayalım. Sonra bilet var. Aylık bilet 50 euro. Ama bu da kaç para olacaktı 2025'te?
58 olacak.
İyi, 58'e çok değilmiş. Ben bir 65 okumuştum.
Yani aynen. Bir de TV vergisi var. Bunu daha önce bahsetmiştik. Yani bu televizyon vergisi herkes ödüyor.
Aynen.
Ee, televizyonla alakası yok yani.
İzlesen de izlemesen de.
Eviniz oldu mu ödüyorsunuz. Bir de kulaklıklar vesaire, işte AirPods vesaire öyle birkaç bir şey aldık. Onların taksitleri var. O da aşağı yukarı 30 euro civarında. Totali sen söyle canım.
Aynen. Yani Almanya'da <laughs> iki kişilik bir evin yaşam maliyetleri şu an için 2000 euro.
Aynen. Hı hı.
Yani aslında buna baktığımızda bizim evimize iki maaş giriyor. Bir maaş tüm giderleri karşılıyor diyebiliriz aslında.
Hı. Aynen bir maaş, bir maaşın biraz fazlası bu giderlere gidiyor. Kalan da daha sonra işte onları da anlatırız.
Ha, bir de şöyle bir şey var.
Yan ekstra giderler.
Daha önceki videoya yazmışlardı işte sosyal yaşamı yazmamışsınız, giyim yazmamışsınız falan filan. Bence pek yazmaya gerek yok hani aylık olarak. Çünkü burada ne kadar zaten sosyal.
Yo aslında şöyle, hı,
Çok da hani her ay orada burada gez işte dışarıda ye gibi bir durum olmuyor. Olmuyor.
onun da
Sabit değil yani gider olarak
kaba taslak söyleyecek olursak yani örneğin kıyafet için kişi başı 100 euro yazabilirsiniz.
aylık.
Tabii.
Bazen ama hiçbir şey almıyoruz.
Ama bazen de 200-300 alıyorsun. Ya ekstra yazacak olursanız mesela 100 euro yazdınız.
Aynen.
Mesela 100 euro şu an ne geliyor? Kaba taslak söylüyorum. Hani anlayabilirim diye. Mesela 100 euro ben 50 euroya güzel bir Adidas ayakkabı alabilirim. Çok iyi olmaz ama %50 indirim yakalarsınız. 50 euro alabilirsiniz. Yaz için konuşursak 10 euroya çok güzel tişörtler var. İki tişört aldınız 70 euro. Bir tane de pantolon aldınız örneğin 30 euro. Yani baştan aşağı <laughs> tabii.
Bunlar Emre için ama geçerli. Benim için çok daha fazla oluyor.
<laughs> Onun aslında doğru. Çarpı 2-3 falan yapmamız lazım.
Tabii <laughs> şey
Yani ben düz hani hiç kıyafeti olmayan bir insanı giydirmek istedim sadece. Bir tişört, bir pantolon ve bir ayakkabı olarak.
buna mesela ama sabit şeyi de ekleyebiliriz. 2000 yok, 2050 olabilir çünkü her ay mesela Rossmann'dan kişisel bakımımız için alışveriş yapıyorum.
Tatil. Onlar ayrı ayrı.
O da sabit ama bak o her ay sabit.
Tabii. Ha doğru tabii. O da doğru.
2050 ile biz bu işi kapatalım.
Şöyle bir şey aklıma geldi, onu da size söyleyeyim. 2025'te biz biraz daha şey yapalım. Yani bunu iyice, bu çok asgari bir şey. Hani biz sadece barındık, yemeğimizi yedik, sigaramızı içtik, işimize gittik geldik.
Aynen.
Bu kadar.
Harika. <laughs> Yeter.
Yani onun dışında hani hiçbir şey yapmadık.
Tabii ki sosyalleşme var. Buna yani diğer YouTuber arkadaşlar mesela bunun içine tatil parasını ekliyor bölüp. Araba sigortası var. Mesela onları da yazmak gerekiyor aslında. Bir dahakine onları da yazarız.
Ya bizim yaptığımız aylık sabit temel giderler bir insanın yaşaması için.
Hı hı. Aynen.
Ama tabii ki ayrıntıya girersek sonuçta bir maaş bize kalıyor. İşte biz onun içinden tatil parasını ayırıyorsun. Borcun varsa onu ödüyorsun falan filan. Bunlar çok başka bir taraf yani.
Tabii.
Bu sabit giderlerimiz 2050 euro.
Aynen. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İnsanlara şey desene, Almanya daha iyi, Türkiye daha kötü.
Yok, ben herhangi bir yorum yapmayacağım onunla ilgili.
<laughs> Sonuç olarak
Çok linç yemiyoruz zaten. Çok güzel bir şey bu. Yani çok az küfür yedim bu 2-3 yılda.
<laughs>
Bunun için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Bana sövmediğiniz için.
ama gerçekleri söylüyoruz. Gerçek bu yani. İki kişinin yaşaması için 2000 euroyu gözden çıkarmak gerekiyor.
Ya tabii herkesin
Ve bu arada bu 500 euro hani işte şey için yazdık ya, market için.
Hı hı.
Hani tam bir market al. Hani işte etinden tavuğuna, hani içkisi, istediğin her şey abur cubur.
Her şey dahil tabii.
Yani bunu 300 euro da yaparsın istesen.
Yapılabilir. Aynen öyle.
Ama istiyor muyuz? Hayır.
Yani öyle. Uzun bir aradan sonra tekrar her videoda aynı şeyi söylüyorum. Tekrar buradayız. Burada olmaya çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkürler.
Herkese iyi yıllar diliyoruz.
Yeni yıllar, mutlu yıllar, güzel yıllar. Bay bay.
Bay bay.